Filmin başında Buenos Aires'teki bir mahalleden geçen Ciro adında şaibeli görünüşlü bir adamla tanışıyoruz. Yolda güzel bir araba görür ve içine zorla girer. Ciro'nun aslında bir araba hırsızı olduğu ortaya çıkar. Gizlice stereoyu çıkarır ve başüstü bölmede bulunan bir çift güneş gözlüğünü çalar. Tam o sırada aniden idrar yapma isteği gelir ama pislik olsun diye arka koltuğun her yerine çişini yapar. Ancak Ciro işini bitirip ayrılmaya hazırlanırken kapı açılmaz. Korkarak diğer kapıları açmaya çalışır ama hepsi sağlam bir şekilde kapalıdır. Ciro, başının büyük belada olduğunu anlayınca paniklemeye başlar. Çaresizce pencere camını kırmaya çalışır ama bir işe yaramaz. Ciro daha sonra kapının bir kısmını söküp içeriden açmaya çalışır. Ancak bu sırada kolunu fena şekilde yaralar. Hiçbir şey işe yaramayınca Ciro silahını çıkarır ve ön cama ateş eder. Ama kurşun sekerek dizine saplanır. Bu onun acı içinde çığlık atmasına neden olur ve aşırı kan kaybını önlemek için gömleğini çıkarıp yaranın etrafına sarar. Bir süre sonra dışarı bir kadın çıkar ve pencereye bakarak ruj sürmeye başlar. Ciro ondan yardım istemeye çalışır, ancak görünen o ki kadın hiçbir şekilde onu fark etmez ve arabadan uzaklaşır. Ciro daha sonra karısını aramaya çalışır, ancak telefonun şarjı biter. Birkaç saat süren başarısız girişimlerden sonra yorgun argın uykuya dalar. Ertesi sabah Ciro inanılmaz derecede susuz kalmış bir halde uyanır ve suyunun bittiğini fark eder. Çaresizlik içinde susuzluğunu gidermek için camlardaki nemi yalar. Gün ilerledikçe içinde bulunduğu zor durumdan uzaklaşmayı umarak sırt çantasını çıkarır ve biraz müzik dinlemek için arabanın radyosunu açar.
Şıp şıp su sesi, drop drop water sound, şır su sesi, drop drop su sesi, vış drop.
Radyoda en sevdiği şarkılardan biri çalmaya başlar. Ciro tamamen ritmine ve şarkı sözlerine kapılır ve bir an için dertlerini unutur. İronik bir şekilde şarkıda onun durumu anlatılır. Şarkı bittikten hemen sonra motive olmuş Ciro, kapının kilidini bir kez daha açmaya çalışır. Aniden arabanın ekranında bir telefon çalmaya başlar ve Ciro telefonu açtığında karşı taraftan bir adam cevap verir. Ciro'ya, "Arabama hoş geldin" der ve kendisini Doktor Enrique Ferrari olarak tanıtır. Enrique, aracın sahibi olduğunu ve hayatı boyunca yirmi sekiz kez soyulduğunu söyler. Ciro aslında arabasını çalmaya çalışan yirmi dokuzuncu kişidir. Bunu duyan öfkeli Ciro çaresizce serbest bırakılmayı talep eder ancak Enrique bunu yapabilecek durumda olmadığını açıkça belirtir. Daha sonra aracının özelliklerini anlatmaya başlar. Araç telefonuna bağlı, tüm kapılarını kilitlemesine olanak tanıyan bir güvenlik alarm sistemi var ve araç, kurşun geçirmez olmasının yanı sıra ses de geçirmezdir.
Bağımsız süspansiyonu nedeniyle içeriden hareket ettirilemez. Ayrıca ön cam dahil tüm camlar polarizedir. Enrique, Ciro'yu yüz yirmi litre dolu bir benzin deposunun potansiyel bir bomba olduğu ve aptalca bir şey yaparsa arabanın kendisi içindeyken patlayacağı konusunda tehdit eder.
Enrique, Ciro'yu test etmek için ona kendi oğlunu hırsızlık yaparken yakalarsa ne yapacağını sorar. Ancak Ciro ondan bıkmıştır ve serbest kalınca Enrique'nin tüm ailesini öldüreceğini söyleyip tehdit eder. Ne yazık ki o söylenip dururken telefonun bağlantısı aniden kesilir ve bu da Ciro'nun öfkesini ve hayal kırıklığını daha da artırır. Bir süre sonra Enrique, davetsiz misafirine eziyet etmek için klimayı açar ve en düşük ayara getirir. Ciro onu kapatmak için elinden geleni yapar ama görünen o ki arabanın içindeki hiçbir şey çalışmaz. Tişörtünü yarasından çıkarıp giymekten başka çaresi yoktur. Dizindeki kanamayı durdurmak için pantolonunun bir parçasını yırtıp üzerine sarar. Ciro bitmiş durumdayken Enrique onu tekrar arar ve aynı soruyu sorar. Çocuğunu hırsızlık yaparken bulursa ne yapardın? Enrique ayrıca soruyu doğru yanıtlarsa ona su vereceğine söz verir. Ödülü duyan susamış Ciro soruya yanıt verir ancak Enrique verdiği yanıttan tatmin olmaz. Ciro dersini aldığını iddia ederek ona durması için yalvarır ama Enrique tabii ki onu umursamaz. Ciro seçenekleri üzerinde düşünürken bir polis yaklaşır ve içinde bulunduğu aracın yanına park eder. Bunu gören Ciro iyimserliğe kapılır ve memurun dikkatini çekmek için elinden geleni yapar. Ancak memur bunun yerine araca bir ceza keser ve oradan uzaklaşır. Saatler geçer ve Enrique sonunda Ciro ile yeniden iletişime geçerek onun tam adını ve kimlik numarasını ister, karşılığında su verecektir. Ciro gönülsüzce itaat eder ve Enrique ona arabanın arkasında biraz cam suyuna erişebileceği yıkama hortumunu bulmasını söyler. Suyun parlak mavi rengine rağmen Ciro umursamayacak kadar çaresizdir ve onu çılgınca içer. Bacağındaki yara sararmaya başladığından Ciro'nun ateşi vardır. Enrique bunu öğrendiğinde kendisinin de acı çektiğinden bahseder. Enrique kanserden ölmektedir ve doktorları ona bir yıl yaşaması için süre vermiştir. Ancak Ciro dinleyemeyecek kadar zayıftır ve birkaç dakika sonra yorgunluk ve ateş nedeniyle bayılır. Ciro uyandıktan sonra yeniden kaçma planları yapar. Bir çıkış yolu bulmak için gelişigüzel arabanın el kitabını araştırır ancak açlıktan tek yaptığı bir sayfayı çiğnemek olur. Hatta susuzluktan çişini bile içer. Aniden bir hırsız meslektaşı araca girmeye çalışır. Ancak soyguncunun çevredekiler tarafından yakalanıp dövülmesiyle heyecan hayal kırıklığına dönüşür. Ertesi gün Enrique Ciro'yu arabadaki gizli bir çikolata zulasına yönlendirir.
Ciro ise bu arada daha önce hasar verdiği kapılardan küçük bir delik açmayı başarır. Birinin dikkatini çekmek için küçük delikten ağlar ama başarısız olur. Daha sonra Enrique tekrar telefon ederek Ciro'nun ailesiyle iletişime geçtiğini söyler. Ciro ailesinin adını duyunca ağlar ve Enrique'ye onlara zarar vermemesi için yalvarır. Gözlerinde yaşlarla bu cezayı hak edecek ne yaptığını sorar. Ancak Enrique tüm bunlardan etkilenmez. Bunun yerine Ciro'nun sabıka kaydını ve daha önce birini öldürdüğünü ortaya çıkarır. Birkaç yıl önce Ciro'nun hırsızlık yapmak için bir eve baskın yaptığı ancak birkaç kardeş tarafından durdurulduğu ortaya çıkar. Çıkış yolu olmadığından onları acımasızca vurmuştur. Ciro pişman halde sürekli olarak arabanın start düğmesine basar ve bir şekilde araba çalışır. Ciro daha sonra emniyet kemerini takar ve aracı geri vitese alır. Ancak araç geri viteste kilitlenir ve onu geriye doğru gitmeye zorlar. İnsanların dikkatini çekmek için arabayı hızlandırıp bir direğe çarpar. Ciro, kırık arka camı tekmeleyerek kaçmayı başarır. Dayanılmaz acılar çekmektedir ama bir şekilde yiyecek almak için kendini bir benzin istasyonuna sürüklemeyi başarır. Yemeğinin her lokmasının tadını çıkarırken, istasyonun müdürü ona parasını ödemesi konusunda ısrar eder. Kaba davranıştan öfkelenen Ciro, silahını çıkarır ve müdürü vurur. Hemen sonraki sahnede her şeyin hayal olduğu ve hala araçta sıkışıp kaldığı ortaya çıkar. Telefonu tekrar çalar, Enrique aramaktadır. Ciro çaresizce sayesinde intihar edeceğini söyler. Ancak Enrique onun sözlerinden etkilenmez. Deli gibi gülüp arabanın önünde sonunda kendini ortaya çıkarır. Enrique daha sonra araca biner ve Ciro'nun yaralarıyla ilgilenmeye başlar. Ciro bu sırada bitkin numarası yapıp bir anda silaha atılır ve Enrique'ye ateş eder. Ciro ıskalamıştır ama arabadan kurtulmayı başarır ve günlerce süren dayanılmaz esaretten sonra nihayet özgürdür. Enrique arkasından onu yakalamaya çalışır. Neredeyse başarılı olur ama tam o sırada bir polis memuru kargaşayı fark eder ve Enrique'ye silahını bırakmasını emreder. Kurnaz doktor reddedince Ciro ile son hesaplaşmaları başlar. İki saat geçtikten sonra çok sayıda insan, medya personeli ve polis olay yeri çevresinde toplanmıştır. Herkesin vazgeçmesi için yalvarmasına rağmen Enrique hala Ciro'yu silah zoruyla tutmaktadır. O sırada müzakereler için gelen komiser Enrique'ye ne istediğini sorar.
Tüm ülke izlerken doktor, hayatındaki sorunları listelemeye başlar. Her gün gelen zamlardan, mültecilerden, hayat pahalılığından, hırsızlardan, her gün işlenen cinayetlerden yakınır. Bütün bunları duyan kalabalık Enrique'ye hak verir ve onu desteklemeye başlar. Ancak komiser pes etmez ve sonunda Enrique'yi hırsızı bırakmaya ikna eder. Ciro'nun polisler tarafından yakalanmasının ardından Enrique'den teslim olması istenir ama o tam tersini yapar. Enrique arabasına biner ve zamanlayıcıyı çalıştırır. Ölümcül bir patlamaya neden olur. Film, Ciro'nun hastaneye götürülmesiyle sona ererken, Enrique'nin tekrar ortaya çıkıp çıkmayacağı konusunda izleyici merakta kalmıştır. Bunun gibi film özetleri için abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın.